Merhaba sayın seyirciler. iki bin on beş yılı Dünya Tekneden Atlama Şampiyonası'na hoş geldiniz. Ben Andy Gray. Bugün yanımda John Watson yok. Onun yerine John Watson'ın baldızı Türkan Şoray bana yayın anlatımında eşlik edecek. Merhaba Türkan.
Merhaba John. Bu yayında seninle beraber olmak çok güzel.
Bu sene şampiyona Yumurta Adası koylarından Sahan Koyu'nda yapılıyor. Gayet güzel bir koy. Deniz pırıl pırıl. Güneş etkisini gösterdi iyice. Fakat adada tavşanlardan başka bir şey yok.
Ona da şükür John. Ona da şükür.
Evet Türkan. Yarışmanın başlamasına dakikalar kaldı. Hazırlıklar devam ediyor. Seyirciler yerlerini aldı. Yayıncı kuruluşun kamerayı ayarlaması bekleniyor. Artık hazırlıklar tamamlandığı gibi. İlk atlayış için Ufak El Habibi yerini alıyor. Onu bekliyoruz. Ufak El Habibi hazırlıklarını tamamladı ve atladı. Son derece temiz bir atlayış gerçekleşti. Su üstüne çıktı. Ve aman Allah'ım, şu bilek hareketlerine bakın. Kameraya doğru süzülüyor ve dalışını tamamladı. İkinci sıradaki Mungiano hazırlandı ve atlayış gerçekleşti. Oo, bayağı derine atladı. Ve o da ne? Su yüzüne çıkmadan kameraya doğru yöneleceğine ortadan kayboldu. Kameralarla bir alıp veremediği mi var acaba? Fatih Esasov üçüncü yarışmacı hazırlıklarını tamamladı. Bekliyoruz. Ve atladı. Sanki yanlış yere gitti. Ortadan kayboldu. Oo, şuna bakın. Esasov nasıl da süzülüyor. Ve son yarışmacı Egdi Egmedi de sıra atış gerçekleşti. Her yer köpük oldu sanki. Sanki ellerini bir şeyden korudu ve kameralarla fazla muhatap olmadan uzaklaşıyor sayın seyirciler. Evet, ilk atlayışlar sona erdi. Şimdi Yarınki ikinci atlayışlar için antrenman atlayışlarını izliyor, izleyeceksiniz. Bu arada Türkan, senden yarışmacılar hakkında bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki. İstersen atlayış sırasına göre anlatayım. İlk sırada ufak El Habibi atlayışını yaptı. Kendisi Kuveyt'ten katılıyor. Orada çok büyük bir petrol şirketinin finans müşavirliğini yapıyor. Boş zamanlarında atlıyor. Ve susadığı zaman en çok sevdiği şey olan Eurodizel içiyor.
Euro dizel mi?
Evet, yanlış duymadın dediğine göre içine Shell'in V-Power aromasını koyunca bir harika oluyormuş. İkinci sırada Mungiano atladı. Kayıtlarda ismi sadece bu kadar. Kendisinin geçmişiyle ilgili bir bilgi yok. Adam tam bir hayalet. Üçüncü sırada ise Fatih Esasov var. Kendisi Kiev'den katılıyor. Değişik bir stili var. Yaptığı şeyi kimse yapamıyor. Esasov balıklama atlayıp suyun altına hiç girmeden öylece tekne gibi kaymayı başarabilen tek insan olarak tarihe geçmiş durumda ve camiada çok saygın bir sporcu. Yaşayan efsane ve yarışmanın favorisi olarak gösteriliyor. Dördüncü ve son sırada atlayışını yapan A M D var, Tokyo'dan geliyor. Yarışmanın sponsorlarından Yamaha'nın defterini tutuyor. Yeminliyle beraber gelmişler.
Teşekkürler Türkan. Bu arada antrenman atlayışları sürerken yayınımızın da sonuna yaklaştık. Sporcular da dalgaya vurmuş durumda. Şimdi kısa bir ara verelim. Kapanış konuşması için tekrar birlikte olacağız.
لا تبيع ولا تشتري ولا تقسى وتفتري، لا تبيع ولا تشتري ولا تقسى وتفتري. دي القسوة يا عيني مرة، مرة القسوة يا عيني مرة. يا عيني يا ليل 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 ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل. وجمالك سكري، لا تبيع ولا تشتري ولا تقسى وتفتري، لا تبيع ولا تشتري ولا تقسى وتفتري. دي القسوة يا عيني مرة، القسوة يا عيني مرة. يا عيني يا ليل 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 ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل.
وجمالك سكري. أنا كنت بوصفك من قبل ما أعرفك، أنا كنت بوصفك من قبل ما أعرفك، أتاريك مش داري بيا، أتاريك مش داري بيا. يا عين يا ليل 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 الليل، يا عين يا ليل يا ليل يا ليل، يا عين يا ليل يا ليل يا ليل،
Evet sayın seyirciler, tekrar beraberiz. Yamaha'nın katkılarıyla sunduğumuz yayının burada sonuna geliyoruz. İkinci atlayışlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.